Kıymetli dostlar, merhaba. Eğer isterseniz gelin yine Asr-ı Saadet'e, Ceziretül Arap'a gidelim. Hayalen olsun Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem vazife başına ziyaret edelim. Ashabıyla tanışalım. İşte kutsal topraklardayız, Mekke'deyiz, Mekke'nin etrafındaki dağlardayız. Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin Mucizat-ı Ahmediye isimli eserinin rehberliğiyle bu dağlardaki bir çobanın yanındayız. Çoban kendi keçilerini otlatıyor bu dağlarda. Bir kurt çok acıkmış. Çobanın bir keçisine saldırmış, onu kapmış. Çoban koşturarak geliyor. Elindeki sopasıyla kurdun kafasına indiriyor. Kurt can havliyle konuşmaya başlıyor. Sen ne yapıyorsun? Ben açlıktan öleyim mi? Benim buna ihtiyacım var. Aa, çoban şaşırıyor. Kurt konuştu. Zip konuştu. Ee, kurt dile geliyor, konuşmaya devam ediyor. Benim halime mi şaşırıyorsun? Asıl şaşılacak durumda olan sensin. Senin halin şaşılacak bir durumda. Çünkü bu şehirde, bu dağın arkasındaki şu şehirde, Mekke'de son peygamber gelmiş, peygamberliğini ilan etmiş, insanları ebedi saadete davet ediyor, onları kurtuluşa davet ediyor, karanlıklardan kurtarıyor. Ama sen bu dağda ondan habersiz bir şekilde günlerini geçiriyorsun. Çoban bir kat daha hayret ediyor. E ben şimdi gidip o peygamberi ziyaret edeceğim. Benim bu sürülerime kim bakacak? Kurt, sen git, ben senin sürüne çobanlık yapacağım. Hiçbirine dokunmayacağım. İniyor şehre çoban, geliyor Peygamber Efendimiz'i buluyor. Nerede? İbni Erkam'ın evinde, Safa Tepesi'nin hemen çıkışında burada. Peygamber Efendimiz'i buluyor. Kurdun, kurtla yaşadığı bu hadiseyi anlatıyor. Peygamber Efendimiz'e iman ediyor ve geri gidiyor, geri geliyor bu dağlara. Geri geldiği zaman bir tane keçiyi bakıyor, hiçbirisi eksilmemiş. Çoban, kurt gerçekten sürüsüne çobanlık yapmış, onlara dokunmamış ve ona mükafat olarak bir tane keçi alıyor, kesiyor, kurda veriyor. Çünkü kurt kendisine üstad olmuş, Üstad Bediüzzaman ifadesiyle kendisine üstadlık yapmış. Bir kurt Peygamber Efendimiz'i tanımasına vesile olmuş. İşte kainattaki her şey, ağacı, kurdu, taşı, toprağı, her şey Efendimiz'i tanıyor. Acaba bu kurdun hali mi şaşılacak bir durum, bizim halimiz mi şaşılacak bir durum? Bunu kendimize sormak lazım. Bizim halimiz sanki o kurttan daha acip bir durumda, daha biz bambaşka bir vaziyetteyiz. Efendimiz'i öğrenmeye ve onun ashabını öğrenmeye çok muhtacız. Allah Efendimiz'i ve ashabını öğrenmeyi bize nasip etsin. Onların yolundan Efendimizin arkasında bulunmayı, onu kardeş olmayı nasip etsin. Hayırlı günler.